Şarap içmek yok. Uydurmayın böyle şeyler. Şimdi birazdan göreceksiniz var mı yok mu. Devam ediyoruz. Ve Luka 10. bölüm 34. ayet. Aslında bu 10. bölümü herkes biliyor. Bu 10. bölümde ne var arkadaşlar? İyi Samiriyeli diye bir yer var. İyi Samiriyeli. Peki Samiriyeliler kimdi? Samiriyeliler İsraillilerdi arkadaşlar. Yahudalıların başkenti Paydat deniliyor. Yeruşalim. Samiriyelilerin başkenti ya da Paydat denilen yer İsraillerin Samiriye. Bir taraf İsrailli, bir taraf Yahudalılar. İşte bu Samiriyelilerle İsrailliler, yani pardon, İsraillilerle Yahudalılar birbirlerini hiç sevmezlerdi. Onun için de onlar birbirlerinin ellerinden yemek yiyecek bile yiyip içmezlerdi. Hatta bunu bir kadın bizzat İsa'nın kendisine söyledi. Sen dedi Yahudisin, ben de Samiriyeliyim, yani İsrailliyim. Siz bizim elimizden su içmezsiniz ki dedi ya. <laughs> Sen benden niye su istiyorsun? <laughs> Evet. Burada da anlayın. Yani bu ayette de şunu söylüyor. Hani az önce demiştim ki, yani dedim ya, bu şarap aynı zamanda ilaç niyetine kullanılıyor. Dış yaralarda bile diye. Evet, burada da bunu görüyoruz zaten. O iyi Samiriyeli ne yapıyor? Oradan geçerken yaralanmış, şey olmuş, düşmüş olan adamı görüyor ve ona bakın ne diyor? Tamam, ona adamın yaralarına yağla şarap dökerek temizledi, sardı. Dikkat edin, burası önemli. Adamın yaralarına yağ dökmüş, şarap dökmüş. Önce şarapla şey yapmış, temizlemiş. Yani onu şey yapmış. Sonra da yağ dökmüş ve sonra da sarmış. Yani az önce ne demiştim? Bu şarap aynı zamanda dış yaralarda ilaç olarak kullanılıyor. Ve bu gerçekten böyle. Bu önce yani önceki bilen adamlar, yani benim gibi, benim yaşta olan insanların birçoğu zaten bunu bilir. Ama biz hangi şaraptan bahsediyoruz? Yine söylüyorum. Kullanmak amacı yapılan şaraplardan, ticari maksatla yapılan, fabrikalarda yapılan şarabı getirip yaranın üstüne falan dökme sayın arkadaşım. Bak dökersin sonra yara nazar bilmem ne olursun ha. Yani deme sonra yok işte efendim pastör söyledi de ben de yaptım da işte yaram kolumu kesecek, ayağımı kesecek vaziyete geldim deme. Çünkü burada ticari faaliyetle yapılmayan, sadece kendi kullanmak maksadıyla yapılan şaraptan bahsediyoruz. Yani natürel, doğal olan şaraptan, gerçekten üzümden yapılmış ve yapılması gerektiği gibi yapılmış. İçine ilaç odur, budur, şudur, budur, bir sürü madde koyulmuşlardan bahsetmiyoruz. Anladınız? Evet ve burada da görüyoruz ki şarap gerçekten de insan sağlığına dış beden olarak da aynı zamanda iyileştirici bir unsuru ve özelliği var imiş. Devam ediyoruz ve nereye geldik?
Yuhanna 2. bölüm 1'den 11'e kadar olan kısım. Aslında burayı okumak istiyorum. Evet, 1'den 11'e kadar olan kısım. Bu İsa'nın ilk mucizesi diye geçen yer arkadaşlar. İsa'nın ilk mucizesi diye yazıyor orada. Evet, böyle şöyle söylüyor. Üçüncü günü Celile'den Kana köyünde bir düğün vardı. İsa'nın annesi de oradaydı. İsa ile öğrencileri de düğüne çağrılmışlardı. Şarap tükenince annesi İsa'ya şarapları kalmadı dedi. İsa, anne benden ne istiyorsun? Benim saatim daha gelmedi dedi. Bakın şimdi bu hani şarap içmek olmaz bizde diyen arkadaşlara şöyle bir söz söylemek istiyorum. Şimdi İsa burada annesine vermesi gereken cevap o arkadaşlara göre olursa, hani bizde şarap içmek olmaz diyen arkadaşlara göre olursa şöyle olması lazım. Anne sen ne diyorsun ya? Millet niye şarap içsin kardeşim ya? Otursunlar meyve suyu içsinler ya. Şarapla ne işi var bunların? İçecekler, sarhoş olacaklar, buraları dağıtacaklar filan demesi lazım. Değil mi? Sizce? Yani bittiyse bitti. Demek ki şarapları bittiyse de artık içmesinler yani. Hani artık bu dakikadan sonra yeter yani, içmesinler. Daha güzel. Bitti iyi ya anne hani. Bitmiş ki iyi ki bitmiş ki sarhoş olmasınlar demesi lazım değil mi? Şu bizde şarap olmaz diyen arkadaşlara söylüyorum. Evet. Ama İsa böyle demiyor maalesef. Diyor ki annesi hizmet edenlere, İsa saatim gelmedi diyor sadece. Annesi hizmet edenlere size ne derse onu yapın dedi. Aslında bu kelime Meryem'in çok önemli bir kelimesi.